Arkadaşlar hepinize saygı sunuyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın bir açıklaması oldu dün. Tafsilatlı, ayrıntılı bir açıklamaydı ama özü itibariyle ihracat rakamlarına vurgu yaptı. Hatırlarsınız ben de burada hemen hemen her ay neredeyse bu işle ilgili bir not düşüyorum. İhracat rakamlarının sürekli arttığından bahsediyorum ve bunun çok değerli olduğuna özellikle işaret ediyorum. Niye arkadaşlar? İhracat hep söyledik ya, yatırımı ifade ediyor, üretimi ifade ediyor, istihdamı ifade ediyor. Dolayısıyla kalkınmayı, gelişmeyi ifade ediyor. Ülkemizin kalkındığına, geliştiğine işaret olsun diye bu rakamlara vurgu yapıyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız da öyle yaptı. Cumhuriyet tarihinde hiç olmadık bir rakam telaffuz etti. iki yüz elli dört nokta iki milyar dolarlık bir ihracat rakamına ulaşmışız. Plan Bütçe Komisyonu'nda bununla ilgili bir söz aldığımda bir rakam da ben telaffuz etmiştim. Önümüzdeki dönem Allah nasip ederse üç yüz milyara ulaşacağız diye not düşmüştüm. Muhalefet buna tepki vermişti. Gidişat oryadır. Allah'ın izniyle iki bin yirmi üçte seçimler bittikten sonra, ortalık çok daha berrak hale geldikten sonra bunu göreceğiz inşallah. üç yüz milyar hedefine de ulaştığımızı herkes görecek, herkes şahit olacak. Zaten arkadaşlar söylediğimiz hangi şey sonuç itibariyle bizi haklı çıkarmadı ki? İşte enflasyon rakamları ile ilgili daha önce burada yine kayıt düştük. Ne söyledik? Yıl, son, yıl sonuna doğru enflasyon düşecek dedik. Özellikle iki bin yirmi üçten sonra baş aşağı gidecek diye dün vurgu yaptım. Bugün açıklanan rakamlar orta yerde yüzde altmış dörtlere falan düştü. Daha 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 aşağı inmesi lazım. Yeterli değil bu tabii ki. Ama seyri ifade etmesi bakımından çok çok önemlidir arkadaşlar. Orta yerde dirayetli bir liderlik var arkadaşlar. Hep söylüyoruz. Yani eşi emsali az görülür bir liderimiz var. Bunu dost düşman herkes hak teslimi bağlamında söylüyor zaten yeri geldiğinde. Ama vicdan varsa, vicdanda küçük bir kırıntı varsa söylüyor arkadaşlar. Bakın sizin bir meslektaşınız var. Uzun yıllardır hep beraber takip ediyoruz. Uzun yıllar bu mesleğin önünde giden bir isim Ertuğrul Özkök. Yani muhalif damarı da ifade ediyor ama hak tesliminde gani bir gönül taşıyor. Söyledikleri var. Yani dünyanın kafasına Türklerle uğraşılmaz anlayışını rapt etti diyor. Türkiye büyük bir devlettir. Türklerle uğraşılmaz anlayışını Recep Tayyip Erdoğan ismi rapt etti diyor. Neyle yaptı bunu? Yaptıklarıyla, icraatleriyle yaptı. Ve arkadaşlar dünyaya hep söylüyoruz burada. Şapka çıkartıyoruz. Dünya temennayla önümüzde eğiliyor diyoruz. Ne, önümüzde eğilme ne demek arkadaşlar? Saygı duyuyor, duyuyor anlamına söylüyoruz. Tabii ki emperyalistler değil. Tabii ki emperyalistler rahatsız oluyorlar. Ve emperyalistlerin içerideki uşakları arkadaşlar, içerideki uzantıları Hep böyle kafalarını uzatıyorlar, rahatsızlıklarını ifade ediyorlar. Bakın C H P'nin bir genel başkan danışmanı çok enteresan açıklamalar yapıyor arkadaşlar. Üstelik de C H P genel merkezinde bunu yapıyor. Ne diyor? Özerklik gelmeli diyor. Türkiye'deki yönetim tarzı değişmeli diyor. C H P'nin genel başkanının danışmanı ve C H P genel başkanı Atatürk'ün makamı diye kendi oturduğu yeri tarif ediyor değil mi? Sözüm ona Atatürkçüler oraya yönelmişler, C H P'li diye kendilerini tarif ediyorlar. Bu mu Atatürkçülük arkadaşlar? Ülkeyi bölmeliyiz diyor açık açık. Bunu söylüyor ya. Özerk yönetim başka nedir? Başka ne ifade eder ya? Üniter yapıyı kaldıracağız demektir. Peki bu bunu söylüyor da yine o emperyalistlere dil olan, ağız olan bir başka siyasetçi ne diyor? O da diyor ki efendim, dil mevzuunda anayasadaki maddeleri değiştireceğiz diyor. Yani bu da bölünmeyi çok açık bir biçimde desteklediğini ifade ediyor. Bakın, rezalete bakar mısınız arkadaşlar? O yüzden Sayın Cumhurbaşkanımızın varlığı, Cumhur İttifakı'nın şu anda cari olması ülkemiz için bir büyük nimettir arkadaşlar. Bunu kimse ıskalamasın. Bakın aportta bekleyenlere lütfen dikkat edin. İşte iki tane örnek veriyorum. İki örnek. İkisi de çok özel noktalardan vuruyorlar. Bunlar kendi düşünceleri değil, onu da söyleyeyim. Emperyalist düşüncenin buradaki açığa vurulmuş halidir. O yüzden, o yüzden arkadaşlar, hak teslimi noktasında kim ki Sayın Cumhurbaşkanımızın yanında yer alır, velev ki muhalif bile olsa bizim gözümüzde de muteberdir, itibarlıdır. Bakın Karadeniz'deki gazla ilgili bile muhalefetin itirazları oldu. Akılları sıra tiye almaya çalıştılar değil mi? Geldiğimiz noktada bugün neyin anlaşmasını yapacağız arkadaşlar? Bulgaristan'la, Bulgar gazla bir sözleşme yapıyoruz. Doğal gaz satıyoruz Bulgaristan'a. Görüyor musunuz arkadaşlar? Ezbere yapmıyoruz biz bunları. Yani siyaset olsun, efendim laf olsun, torbada olsun kabilinden düşürmüş notlar hiç olmadı burada. Ne ben benim tarafımdan ne de burada bulunan AK Partili Cumhur İttifakı'nı ifade eden arkadaşlarımız tarafından. Hep sahici notlar düştük. Yalanın, iftiranın, dedikodunun olmadığı kayıtlarla sizi muhatap ettik. İşte bir son bir örnek arkadaşlar. Yani ihracat değerlerine vurgu yapıyoruz ve Bulgaristan'a doğal gaz satacağımızı söylüyoruz arkadaşlar. Böyle bir anlaşma yapıyoruz ya. Karadeniz'deki gazı tiye alanlar bundan utanmazlar. Bunu bilin. Bundan hiç onlardaki sermaye, bütün sermaye kızarmaz yüz. Dolayısıyla ne gelişme olursa olsun utanmazlar. Başka bir yalan üretmenin peşinde olurlar.
Böyle bir hal var arkadaşlar ve zaten şunu da söyleyeyim, bu gelişmeleri milletimiz yakından takip ediyor arkadaşlar. Sahici anket sonuçları orta yerde. Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili çıkan rakamlara beş altı muhalif isim ardı ardına aldıkları oylarla yetişemiyorlar. Bu kadar açık. Ve bu anketler de üstelik AK Parti'ye yakın isimler falan da değil, onu da söyleyeyim. Yani hakikaten işini düzgün yapan anket firmaları bunu yapıyorlar. Öyleyse arkadaşlar şunu yapmak lazım. Sahici siyaset yapmak lazım. Bu yürekten geleni millet adına özellikle sahaya sürmek lazım. Ezbere yaptığınız hiçbir şey karşı tarafta aksülamel bulmuyor, yansıma bulmuyor. Öyledir ki, bu böyledir ki arkadaşlar bakın bir mahkeme kararı üzerinden akılları sıra bir mağduriyet efendim tiyatrosu oynamaya çalıştılar. Şimdi anketler neyi gösteriyor? O tiyatronun baş aktörü iki ismin dibe vurduğunu gösteriyor. Anketler bunu gösteriyor. Millet sahici olanla efendim sahte olanı tefrikte eşi emsali olmayacak bir kıvamdadır. Dolayısıyla buna göre herkes siyaset yaparsa çok daha değerli olur. Ben bu kadarla yetiniyorum. Sual varsa alırım.
Hayır, erken seçimle alakalı otuz Nisan konuşuluyor, on dört Mayıs konuşuluyor. Acaba sizin bir bu konuda söylemek istediğiniz bir şeyler var mı?
Vallahi erken seçimle ilgili benim yani bir tarih terennüm etmem mümkün değil. Ancak belli ki bir erken alma söz konusu olacak. Ama bu erken alma derken yani efendim seçimleri bir sene önceye falan değil. Malumunuz artık seçimler zaten şunun şurasında kalmış beş küsur ay, beş buçuk ay gibi bir şey, öyle değil mi? Dolayısıyla alınacak tarih kesiti her ne kadar on sekiz Haziran'dan önceye olsa da çok erken diye dillendirilecek bir tarih de olmayacaktır. Yani şartlar işi oraya getiriyor. Haziran ayı dün bizim e, parti sözcümüzün açıklamaları vardı. Haziran ayında bir nüfus sirkülasyonu oluyor. İnsanlar tatile gidiyorlar filan. Bunun önüne geçebilme adına diye bir kayıt düştü. Öyle olunca da otuz Haziran mı olur, yoksa yedi Mayıs mı olur, efendim on dört Mayıs mı olur onu çok net bilmiyorum ama gelişmeler öyle bir seyri önümüze koyacak gibi. Ben de sizin gibi takip ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.